Kendim kendime her durumda hakimiyet kuramıyorum. Güçlü yönümde hakimiyetim tam. Zayıf yönümde hakimiyet için vazgeçiyorum, ne yapabilirim?
Tabii dedik ya, şimdi zayıf yönümüzde hakimiyet kurmamız mümkün değil. Neden? Şimdi zayıf yönümüz dediğimiz üstünü örttüğümüz, kendimizin kendimizden kaçtığımız, kendimizin kendimize itiraf edemediğimiz yönümüz. Hiç uygulama yapmamışız çünkü üstünü örtmüşüz. Neden? Birileri o halimi görmesin. Aslında olay birilerinin görmesi değil. Kendim kendime o hali yakıştıramadığım için o halimden uzaklaşıyorum. Burada yapmamız gereken bir kere çekinmeden o halimi ortaya çıkarmak. Biraz önce dedim ya, kendimi ifade edememe sıkıntım vardı. Kendimle samimiyetimi engelliyordum. Hep üstünü örtüyordum. Ne zaman ki kendimi kendime deşifre etmeye başladım, o zaman bunu bir yapan varsa ben de yaparım diyerek zayıf yönümün üstüne gitmeye başladım. Öncelikli olarak bir tespit etmemiz gerekiyor. Hangi yönüm zayıf? Ve şunu da kendime kabul ettirmeliyim. Bu bana yama. Benim doğal halim değil. Sadece kendimden kaçtığım, uygulama yapmadığım, bilgisini çocukluktan itibaren yanlış aldığım yönüm. Bu benim suçum değil. Bu bana yama. Bu yamadan kurtulmak istiyorsam o yönümün zıttını yapacağım. Ne gibi? Mesela sabahleyin birçoğumuz erken kalkmakta zorlanırız. Geç kalkarız. O zaman gereklerini yerine getirerek erken kalkacağız. Ki kendimizi erken kalkmaya alıştıralım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on uygulama, bir bakarız ki artık o bizim doğal halimiz olmuş.
Çözüm Kendimiz nokta com.